Yapıyorsun?
Korkak.
Neyin açıklamasını yapıyorsun?
Niye yazamıyorsun ya? Niye yazamıyorsun? Sana bu şerefi ben bahşettim.
Kızın zaten başını yaktın. Neyin açıklamasını yapıyorsun?
Sen beni yazardın potaya, başını öne eğik bir şekilde giderdin buradan.
Kızı burada yalana teşvik ettin. Sonrasında olmayacak hayallerle kızı burada kafasını yıkadın.
Benimle potaya çıkmış olurdun bak. Bak sana bir şey söylüyorum. Sana bir şey söylüyorum.
Yapma.
Burada benle kimse potaya çıkamadı.
Kaan'ın nasıl
Sana bu şerefi veriyorum.
başını yaktıysan o kızın da başını yaktın.
Bak ciddi söylüyorum bunu ha. Bunun kafası hiç çalışmıyor ha. Zaten gideceksin sen. Zaten gideceksin. Bir gün daha fazla kalma hesabı yapıyor kafasında. Belki diyor kalırım.
Yani kalsa olur, kalmasa olur abi.
Kalsa ne olur, kalmasa ne olur?
Gidecek zaten.
Neyin hesabını yapıyorsun sen?
Düştün yine aklın başına gelmedi.
Sen yazacaksın beni.
Bak dokunulmazlıktan düştün yine aklın başına gelmedi.
Tamam mı? Yazacaksın beni.
Bak artık desteklenmediğini herkes biliyor.
Eğer cesaretin varsa yazacaksın. Cesaretin varsa yazacaksın.
Dokunulmazlıktan düştün yine aklın başına gelmedi.
Yazacaksın.
Ağlama. İstersem yazarım, istersem yazmam.
Cesaretin var mı?
Ağlama.
Bak ben seni yazdım.
Sen seni yazacak kadar seni kale almıyorum.
Ben seni yazdım. Ben seni yazdım.
Bak seni yazacak kadar ben kale almıyorum.
Sen titredin. Bembeyaz oldun. Yazsana.
Senin gitmen şu anda benim için hiçbir önemi yok.
Niye korktun? Niye korktun?
Ama Dilay'ı koruyamaman ve Dilay'ı yanından almamız, gitmesine vesile olmamız bu bizim için çok iyi.
Niye korktun? Niye korktun? Niye korktun sen? Korkak. Korkak. Sen tavuk musun güven?
Sen düştün yine aklın başına gelmedi.
Sizi korkaklar sizi.
Onu çıkar. İçeride kuru priz varsa çıkar onu
Ağlıyor.
Sizi korkaklar sizi.
tak.
Sizi korkaklar sizi.
Yazsaydın.
Potada ne diyordu biliyor musun? Semih'i yazsam diyordu Altar giderdi. Biliyor musun onu?
Tabii tabii tabii. Tabii. Dedi duydum duydum duydum.
Semih'i yazsam Altar giderdi ama diyor biz Dile'ye gönder. Bak şimdi bak.
Tabii tabii.
Diyor ki yazsam giderdin. İşte sen nasıl bak kendini küçük düşürüyorsun konuştukça. Bak kendini küçük düşürüyorsun konuştukça. Niye yazamıyorsun ya? Niye yazamıyorsun? Korkak. Korkak. Korkak.
Oğlum, ne boş konuşuyor bu adam ya.
Korkak. Niye yazamıyorsun?
Niye bu kadar boş konuşuyor?
Niye? Niye yazamıyorsunuz? O kadar önemsiz miyim? Korkak. Niye yazamıyorsun?
Sen giderken hatırlatacağım.
Serkan, Serkan, yarın da dokunulmazlık alır mısın?
Senin yüzüne ne olmuş?
Alır mısın?
Senin yüzüne ne olmuş?
Niye hep böyle film replikleri falan?
Hayır, senin yüzüne ne olmuş onu soruyorum.
Niye hep film replikleri falan söylüyorsunuz?
Senin yüzüne ne olmuş? Ona bile cevap veremiyorsun işte. Bu kadar eksiksin.
Korkaklar!
Ağlama, ağlama, ağlama.
Korkaklar!
Ağlama Sezercik, ağlama.
Bunlar kıza mangal da yakmıyorlar ya.
Ya ne yapacaklar ya?
Sizi korkaklar sizi.
Ya yürü sen Altar ya.
Dileği yazdı.
Sen neyin havasını yapıyorsun?
Korktu dileği yazdı.
Altar. Oylar yarın da devam ediyor Altar.
Olaya bak. Nasıl korktu?
Altar, oylar yarın da devam ediyor.
İlla yazışırız. İlla denk geliriz.
İlla değil, yarın denk geleceğiz. Dolayısıyla ağlama Altar'cığım.